Evet, bu Celali isyanlarının içerisindeki en önemli ayaklanmalardan birisi de kıymetli arkadaşlar Suhte ayaklanmasıdır. Bu ayaklanmalara biz ne diyoruz? Öğrenci ayaklanması diyoruz. Çünkü bunların diğer isimleri de vardı. Danişment'ti, Molla'ydı, hatırlayacaksınız. Bu isyanlarda değerli arkadaşlar medrese öğrencileri sahnededir ve Anadolu'nun daha çok neresinde? Batı bölgesinde bunlar ayaklanmıştır canlarım benim. Şimdi bu isyanların sebebine bir bakalım. Klasik medrese eğitimi bozulur mu? Kesinlikle bozulmuştur arkadaşlar. Ulema çocuklarının ayrıcalıklı olması var mıdır? Vardır. Buna biz hatırlar mısınız? Ne ismini vermiştik? Ben hatırlıyor gibiyim. Beşik uleması demiştik. Yani doçentin çocuğu doçent, profesörün çocuğu profesör. Yani eski ifadeyle müderrisin çocuğu müderris değil mi? Mollanın çocuğu molla, muallimin çocuğu muallim. Yani DNA sarmalları sanki genetik bir şekilde kodlanıyor arkadaşlar. Hop ne güzel değil mi? Yani zeka da kodlanmış oluyor. Böyle bir uygulamaya gidilmiştir maalesef bu dönemlerde. Ve medreselerde yükselmek için arkadaşlar rüşvet ve iltimasın yaygınlaşması. Maalesef eğer para giriyorsa, buraya menfaat giriyorsa arkadaşlar bu sistemde artık ne yapacaktır? Kokuşmaya başlayacaktır arkadaşlar. Eğitim gibi bir müessesede eğer rüşvet, iltimas, adam kayırma varsa orada artık durulmaz. Oradan siz ürün, meyve beklemeyin. Evet, medreselere kapasitenin üzerinde talebe alınması etkili olur. Ekonomik sıkıntılardan dolayı öğrencilerin yatılı ve burslu olan medreselere sığınması, demin demiştim sizlere, hatırlayın. Medreselerin işsiz ve güçsüzlerin geçim kaynağı haline gelmesi dedim ya, köyden gelen insanlar ne yapacaktır? Medreselerde karınlarını doyurmak için eğitim görmeye çalışacaklardır. Medreselerin gelirlerinin azalması. Niye gelirler azalıyor? Çünkü Celali isyanları meydana gelmiş. Bu Celali isyanlarıyla biliyorsunuz eşkıyalar halkın elindeki toprakları alıyor. Bu toprakların içerisinde aynı zamanda vakıf gelirleri de var arkadaşlar. Vakıfların toprakları da biliyorsunuz aynı şekilde halka ektiriliyor, biçtiriliyor. Bu topraklardan elde edilen gelirlerle medreselerin ihtiyaçları karşılanıyordu. Celaliler isyan ediyor, halkın elindeki malları alınca doğal olarak bu vakıfların da medreseleri desteklemesi söz konusu olmayacak kıymetli arkadaşlar. Suhte, softa yani öğrenciler değerli arkadaşlar, demin demiştik mollalar da bunlar. Bu ayaklanmalarla ilgili bir gelişmelere bakalım. Biliyorsunuz bunlar Medrese öğrencileri. Medrese öğrencilerine tabii ki demin ifade etmiştik. Hatırlarsanız vakıflardan ihtiyaçlarını karşılıyorlardı medreseler. Tabii ki vakıflarda para olmayınca medreselere de aktaramıyorlar. Medreselere para akmayınca bu sefer öğrenciler de kıymetli arkadaşlar ne yapacaklar? Ekonomik olarak mağdur olacaklar, sıkıntı yaşayacaklardır. Devlet de diyecek ki bunların mağdur olmaması için, gelirleri azalmasından dolayı mağdur olmaması için bunlara bir cezir, cer, nezir ve kurban adıyla arkadaşlar halktan sadaka toplama hakkı verilir. Bu hak toplanırken bazı değerli arkadaşlar öğrenciler halktan zulmederek bu paraları almaya çalışırlar. Yani ekstradan para almaya çalışırlar, fazladan para almaya çalışırlar. Sen misin fazladan para almaya çalışan? Devlet de bunları tespit edince bunların üzerine bir ordu sevk eder arkadaşlar. Askerleri sevk edince maalesef gencecik delikanlılar eğitim camiasının neferleri burada değerli arkadaşlar ne yapacaktır? Katledilecektir. Can kaybı yaşanacaktır maalesef bu olaylarda arkadaşlar. Evet, şimdi merkezi isyanlar var. Bu merkezi isyanlara biz Yeniçeri, İstanbul, Kapıkulu isyanları adını veriyoruz canlarım benim. Şimdi Yeniçeri isyanlarının özelliklerine birlikte bir bakalım. Bu isyanlar İstanbul merkezidir. Çünkü Yeniçeriler hatırlarsanız İstanbul'da İstanbul'un güvenliğini sağlıyor ve aynı zamanda Topkapı Sarayı'nın güvenliğini sağlıyorlardı. Bazı zamanlarda ise arkadaşlar taşraya da gönderiyorlar. Kalelerin korunması, muhafazası için, aynı zamanda vergilerin toplanması için. Oralarda da halka bazıları zulmettiğinden dolayı arkadaşlar bazı isyanlar çıkacak ama çok geniş değil o. Esas isyanlar, merkezi isyanlar arkadaşlar İstanbul merkezlidir. Bunu da unutmayınız. Bu isyanların sebeplerine bakacak olursak devlet adamları arasındaki iktidar mücadelesi değerli arkadaşlar. Çünkü devlet adamları birbirlerini ortadan kaldırma ile ilgili padişaha, merkezi otoriteye yakın olmak için arkadaşlar kendilerini rakip olarak görmüş oldukları diğer yöneticilerle ne yapacaktır? Tabiri caiz ise birbirlerinin kuyusunu kazacaklardır. Yine ekonomik sıkıntıların yaşanması arkadaşlar. Bu ekonomik sıkıntılardan da biliyorsunuz bunlara verilen paralar var. Ulufeler, culuslar var. Bu paraların arkadaşlar ayarı düşük paralardan verilmeye başlanması. Hani züyuf akçesi olarak ifade ediyoruz ya, tayiş yapılıyor arkadaşlar. Paraların yani gümüşlerin içerisine ne katıyoruz biz? Bakır katıyoruz. Değerini düşürüyoruz. Değerini düşürünce ne olacaktır? Takdir ederseniz alım gücü paranın azalacak. Bu yüzden ekonomik sıkıntı yaşanmasına sebebiyet verecek bu durum. Ve bir müddet sonra dedik ya demin Devlet adamları birbirleriyle ilgili kumpaslar kuruyorlar. İşte bu da kumpaslarda Yeniçerileri yanlarını çekeceklerdir. Çünkü bunlar silahlı askerlerdir arkadaşlar. Bu Yeniçerilere bir takım vaatlerde bulunarak yanlarını çekiyor. Yeri geldiğinde silahlı bu insanlar arkadaşlar suikastler ne yapacaktır? Düzenleyeceklerdir. Çünkü bunlar Topkapı Sarayı'nda. Devlet adamları da Topkapı Sarayı'nda. Ortadan kaldırmak istedikleri insanları köşede tak ne yapıyorlar? İcabına bakıyorlar. Ve Yeniçeriler biliyorsunuz bazı zamanlarda demiştik ya eyaletlere gönderiliyorlar. Oralarda değerli arkadaşlar tabii ki vergiden muaflar bunlar. Vergiden muaf olduğundan dolayı ekstradan başka işlerle ne yapacak? Uğraşacaklar. Yani kahvehane işletecekler, dükkan açacaklar değerli arkadaşlar. Anlatabildim mi? Alışveriş yapabilmeleri için dükkan açacaklar. Yani askerliğin dışında başka işlerle uğraşmaları da Yeniçeri isyanlarının sebeplerindendir. Aynı zamanda biliyorsunuz iltizam dediğimiz vergilerin toplanmasında mültezimler etkili bir şekilde rol almışlardı. Bunlar taşrada görev yaptıkları zaman diliminde arkadaşlar ne yapacaklardır? Devletin değerli arkadaşlarım o iltizam vergilerini toplayacak kişilerinden biri olmak isteyecekler. Yani mültezimler olacaklar arkadaşlar. Çünkü zaten diyor buradayız da kardeşim, bağ bahçe işleriyle de uğraşıyoruz diyor. Yani tarla tapan demeyelim de ne diyelim esnaflık da yapıyoruz diyor. Müsaitiz diyor. O zaman müsaitsek biz vergi de toplarız diyerek mültezimlik yapmaya başlayacaklar canlarım benim. Ve Yeniçerilerin halka zulmetmesi de değerli arkadaşlar Yeniçeri isyanlarının sebeplerinden bir diğeridir. İşte Yeniçeri isyanları ne zamanlar meydana gelmiş bir bakalım. Osmanlı Devleti'nde ilk Yeniçeri isyanı arkadaşlar Fatih Sultan Mehmet döneminde. Diyeceksin Allah Allah hocam merkezi otorite kuvvetli değil mi? Kuvvetli. Ama bu dönemde biliyorsunuz Mehmet daha gencecik yaştadır. 12 yaşında biliyorsunuz babası 2. Murad'ın arkadaşlar Edirne'ye gitmesi üzerine tahtı oğluna bırakıyor. Oğlu da tabii ki tahta geçiyor ve ardından Haçlı Birliği yani Varna Savaşı meydana geliyor. Bu Varna Savaşı'yla ne yapacaklardır? Osmanlı Devleti'ne saldıracak. Çünkü tahtta gencecik bir delikanlı. Ve savaş sırasında değerli arkadaş, savaş öncesinde bunlar Buçuktepe'ye gelindiği zaman ayaklanacaklar. Biz ordunun başında genç bir subay ya da komutan istemiyoruz diyeceklerdir. Fatih bunu yazmıştır. Ama bunların huyundan suyundan da iyi anladığı için ne yapacaktır? Hemen bunları arkadaşlar cülus dağıtacaktır. Tabiri caizse parayla satın alacak. Bunların hangi dilden anladığını Fatih biliyor. Evet, bu olay bastırıldı. 19 yaşında İstanbul'un fethi ve tahta Fatih.
İstanbul'un fethi sırasında Çandarlı Halil'in işgüzarlığı neticesinde arkadaşlar biliyorsunuz Yeniçeriler burada gevşeklik gösteriyor ve gevşeklik gösterdikten sonra Fatih etti 3 diyor. 1 diyor tamam, 2 diyor anlarım da 3 diyor hoppala bu diyor fazla. İstanbul fethedildikten sonra arkadaşlar Yeniçerilere veriyor coşkuyu. Anladıkları dilden konuşuyor kıymetli arkadaşlar. Ve Yavuz döneminde ve Kanuni döneminde de bu isyanlar çıkacaklar ama merkezi otorite kuvvetli olmasından dolayı arkadaşlar isyanlar güçlü bir şekilde ne yapılacaktır? Bastırılacaktır. Daha sonra 3. Murat dönemine gelindiğinde ise arkadaşlar ayarı düşük paralar, yani züyüf akçesi, tayiş yapılacak paralardı değerli arkadaşlar. İşte Kapıkulu askerleri de bu paralardan dolayı ne yapacaktır? İsyan edecekler. İsyanın neticesinde bu işe vesile olan defterdar ve vezir-i azamın kellesini alacaklar arkadaşlar. Ve Yeniçeriler bu olaydan sonra ne yapacak? Devlet yönetiminde daha etkili bir şekilde rol oynayacaktır. Çünkü bundan sonra devlet adamlarını arkadaşlar bunlar ne yapacak? Belirleyecektir canlarım benim. Ve geldik Genç Osman döneminde. Hatırlayalım 1620'li yıllarda arkadaşlar Lehistan üzerine biz sefere çıkıyoruz. Leh ordusuyla karşılaşıyoruz ama Leh ordusu değerli arkadaşlar hatırlayacaksınız. Osmanlı Devleti'ne burada ne yapacaktı? Mücadelelerde Yeniçeriler gevşek davranacaktı. Yeniçerilerin gevşek davranmasından dolayı Genç Osman diyecektir ki bunların kulaklarının çekilmesi lazım. Ben diyor bu ocağı kaldırayım. Bununla da ilgili bir çalışma yapayım diyecektir. Ama bir müddet sonra maalesef Genç Osman arkadaşlar Yeniçeriler tarafından saraydan kaçırılarak Yedikule zindanlarında boğularak ne yapılmıştır? Şehit edilmiştir. Yeniçeriler de değerli arkadaşlar tarihte ilk defa bir padişahı öldürmüşlerdir, şehit etmişlerdir. İlk ve tektir canlarım benim. Yeniçeri isyanlarının sonuçlarına bir bakalım. Önemli devlet adamları ne yapılacaktır? İdam edilecektir. Demin gördük. Liyakatsiz kişileri üst makamlara getirdiler. Maalesef sık sık padişah değişiklikleri yaşandı mı? Evet yaşandı. Yani Osmanlı Devleti'nin değerli arkadaşlar şöyle bir yükselme dönemine baktığımız zaman eski ifadeyle 1450'li yıllar ile 1595'li yıllar arası yaklaşık bir 150 yıllık dönemde 6 tane padişah değişikliği meydana geliyor. Bakın 6 tane padişah değişikliği meydana geliyor. Duraklama dediğimiz 1595 ile değerli arkadaşlar 1699'lu yıllar arasında 100 yıllık dönemde 12 tane padişah değişikliği meydana geliyor arkadaşlar. Hesabı siz yapın. Yani her bir padişah değişikliğinde Yeniçeriler cülus bahşişiyle ne yapacaktır? Abad olacaktır arkadaşlar. Evet, merkezi otorite sarsılmıştır değerli arkadaşlar. Demin zaten ifade etmiştik. Hem Celali isyanlarında hem de Kapıkulu Yeniçeri isyanlarında merkezi otorite sarsılacak ve yapılmak istenen ıslahatları Yeniçeriler ne yapacak? Engelleyecek değerli arkadaşlar. Çünkü her bir yapılacak ıslahat Yeniçerilere arkadaşlar menfaatlerine zarar verecek demektir.